Enerjinin üç önemli boyutu var malum. Bunun bir tanesi tedariktir, bir tanesi transittir, bir diğeri de tüketimdir. Biz henüz tedarikçi bir ülke değiliz. Daha çok transitte çok önemli bir rolümüz var ama diğer yönüyle de tüketici bir ülkeyiz. Artık tedarikte Türkiye şansını zorlamalı diyoruz. Bugüne kadar bu konuyla ilgili tabii birçok kiralama usulleriyle beş bine yakın sondaj çalışmasını ülkemizde yaptık. Fakat bunlardan tabii beklenen, istenen, arzulanan neticeleri elde edemedik. Norveç'ten yüz otuz milyon dolara Barbaros Hayreddin Paşa sismik araştırma gemisini almış bulunuyoruz. Az önce bakanımın da ifade ettiği gibi en ileri teknolojiye sahip, bununla donanımlı bu sismik araştırma gemimizle yoğun bir şekilde bu araştırmalarımızı yapacağız. Belli bir süre sonra bunun ikincisini de inşallah yine bu çalışmaların içerisine katacağız.